Joe Biden adaylıktan çekildi. Biliyorsunuz ki Kasım ayında ABD'nin başkanlık seçimleri olacak. ABD'nin şu anki başkanı Joe Biden, Demokratların haftalarca süren baskısı sonrasında Kasım ayında başkanlığa aday olmayacağını açıkladı. Çekilirken de yardımcısı Kamala Harris'i adaylık için desteklediğini bildirdi. Peki Biden'ın çekilme kararının arkasındaki sebepler neler? Biden'ın üzerinde hem kamuoyu hem de parti tarafından çekilmesi yönünde baskı vardı. Kendisinin yaşlı olması ve sağlık durumunun bir dönem daha yönetmeye elverişli olmaması bu baskıyı doğuran ana etkenlerden. Ayrıca bu tepkilerin patlama noktasından bahsedelim. Demokrat Partili Joe Biden ile Cumhuriyetçi rakibi Donald Trump, CNN'deki canlı yayın tartışmasında kozlarını paylaşmıştı. 81 yaşındaki Biden ikinci dönem adaylığında yaşı konusunda duyulan kaygıları giderecek performans sergileyememiş, program sonrası yoğun eleştirilere maruz kalmıştı. Bu eleştirilere sebep olan birkaç görüntü getireyim ekrana.
Eligible for what I've been able to do with the COVID, excuse me, with dealing with everything we have to do with. Look, if we finally beat Medicare, we need to move until we get the total ban on the total initiative relative to what we can do with more Border Patrol and more asylum officers.
President Trump?
I really don't know what he said at the end of that sentence. I don't think he knows what he said either.
Let's not act like children.
Anyone around? You are a child.
Program esnasında Joe Biden, Trump'ın özel hayatını da eleştiriyor. Programın belli bir kısmında ortalık tam bir freak show'a dönüyor. YouTube'a koyamayacağım bir takım yargılar içeriyor. O yüzden açıklamaya linkini bırakırım. Merak eden gidip bakabilir. Ayrıca ülke genelinde 2500'e yakın katılımcı ile gerçekleştirilen bir anket, Biden'ın adaylıktan çekilme tartışmaları ve Trump karşısında sandıktaki son durumu ortaya koydu. Ankete katılanların %85'i Biden'ın ikinci dönem başkanlık için çok yaşlı olduğunu söylerken %67'si ise Kasım'da yapılacak başkanlık seçimleri için adaylıktan çekilmesi gerektiğini belirtti.
Buradayım ve buradayım.
Bu baskılar ve anket sonuçları üzerine Biden sosyal medya üzerinden adaylıktan çekildiği yönünde bir paylaşım yaptı. Bu açıklamada Biden, ABD Başkanı olarak görev yapmanın kendisi için en büyük gurur olduğunu kaydederek tekrar seçim için yarışma niyetindeydim ancak partim ve ülkem adına geri çekilmenin en doğrusu olacağına karar verdim. Geri kalan zamanda sadece başkanlık görevlerime odaklanacağım ifadesine yer verdi. Hemen ardından yerine yardımcısı Kamala Harris'i önerdiğini açıkladı. Ancak Biden'ın önermesi Harris'i Demokrat Parti'nin başkan adayı yapmaya yetmiyor. Bu destek adaylık mücadelesinde büyük bir avantaj sağlasa da Harris'in Demokrat Ulusal Kongre'den onay alması gerekiyor. Bir başka konu da Obama'nın Harris'e rakip olabileceği spekülasyonları. Partinin ağır toplarından Hillary ve Bill Clinton gibi isimler Harris desteklediğini açıklarken Obama'nın bu çekilme kararı ardından yaptığı açıklamalarda Harris'le ilgili yorum yapmaması sonucu kendisinin gelecek ay Chicago'da yapılacak kongrede adaylığa talip olabileceği izlenimi güç kazandı. Sonuç itibariyle Biden partisi ve ülkesinin menfaati için adaylıkta ısrar etmedi ve çekildi. Eminim tekrar seçilmek isteyen bir başkan için bu kararı almak uzun düşünce mesaileri gerektirmiştir. Ama bence kesinlikle doğru tercihte bulundu. Eğer bu kararın arkasında bilmediğimiz başka sebepler yoksa vatanı hususunda emelleri olan ve kibrini bu emellerin önüne koymayan birinin yapması gerekeni yapmış. Bu düstur sadece ABD tarihi bakımından değil, dünyaya en çok da aynı dönemden yakın zamanda geçmiş ülkemize bir örnek teşkil ediyor. Bakalım kongrede neler yaşanacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek
Buradayım. Elma yiyorum.